Selamünaleyküm. Öncelikle bizlerin de gençlik yıllarında bizlere öncülük yapan genç öncü abileri, sonra da onları takip eden genç öncüleri tebrik ediyorum ve saygıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Tabii Genç Öncüler Derneğimizi, Aşkın kardeşimi, ekibini, Umran Hareketi'ni tebrik ediyorum. Böyle sosyal bir projeye, alana, probleme dikkat çektiği için iki ayrı görüyorum bu işte. Bir, bunu sanatsal bir anlatımla ifade ettiği için, en zayıf olduğumuz alanla ifade ettiği için. İkincisi de önemli bir yaraya parmak bastığı için. Biraz önce izlediğimiz slide gösterisinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin komşusu aç iken tok yatan bizden değildir hadisi şerifini paylaştı. Komşusu aç yatarken tok yatan bizden değilse, komşusu evsizse, köprü altında yatıyorsa öyle yatan kimdendir onu bilemiyorum. Biraz önce yaptığı konuşmada Aşkın kardeşimiz zamanın ruhuna vurgu yaptı. Zamanın ruhunu kavrayamayanlar zamanın esiri olurlar. Biz de şu anda maalesef zamanın esiri olma tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bunu ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde çok acı, beni etkileyen bir hadise yaşadım. Gençlik yıllarımda çok kadim bir dostum, değerli bir kardeşim, çocukluk arkadaşım. Daha sonra Müslümanların yapılan saldırıları durdurmak için, en azından kendi çapında mücadele etmek için bir coğrafyaya gidip orada şehit olmuştu. O şehit olan kardeşimiz şehadete ulaştıktan sonra abisinin bir evladı dünyaya geldi ve o şehidin ismini verdi çocuğuna. O çocuk kardeşimiz şu anda yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında. Uçakla yolculuk yapıyordum. Erzurum'dan İstanbul'a geliyordum. Abisi de arkadaşım olduğu için ailecek. Abisi bana dedi ki Hasan'cığım ben de seni arayacaktım dedi. Hayırdır dedim. Ya benim oğlum dedi, bizim biliyorsun malum dedi, kardeşimizin ismini verdik. Onun gibi kutlu yolda yürüsün diye. Ancak dedi bonzai bağımlısı oldu dedi. Ben onun ismini vermiştim. Onun gibi <clears throat> Onun gibi yaşasın, onun gibi mücadele ve mücahede etsin, sonra da onun gibi şehit olsun diye, ama bonsaici oldu dedi. Öyle bir esiri oldum ki dedi, her gün onun peşinde dolaşmaktan bir hal oldum dedi. Sonra araştırdım ki dedi, hani damdan düşen birini getirin derler ya, sadece benim evladım değil, bizim mahalleden birçok arkadaşın evladı da böyleymiş dedi. Gece bazen kalkıyorum dedi. Elime bir balta alıyorum dedi. Çocuğumun ayaklarını kesmek istiyorum. En azından ayakları olmasın da bu illete gitmesin diye. Bu çok dramatik, çok trajik bir hikaye gibi ama yaşanılan bir hikaye. Bizim aramızdan bir arkadaşımızın hikayesi. Her şeyle ilgileniyoruz ama ne hikmetse kendimizi ıskalamış durumdayız. E kardeşim, kürsüye geçtim, konuşuyorsun. Yeni geçtim daha. Her zaman burada değildim. Sana yetki verdik. Onu da mazeret olarak kabul etmiyorum. Acizane Hasan Turan olarak. Geçmişte bir toplum kendinde olanı değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez diyen insanlar vekaleti devlete vermez. Devlet de dindar gençlik yetiştirmez. Millet yetiştirir. Ama millet kendi vekaletini devretmek için fırsat kollayıp da hemen bir iktidar bulduk diye oraya atıyorsa yapacak bir şey yok. Sonra gittim dedim ki ben acilen Uyuşturucuyla Mücadele Derneği kurmam lazım. kırk yılda elli yılda bir defa siyasete soyunduk, yine dernekçiliğe dönmek zorunda kalacağız. Sonra gittim, duyarlı gördüğüm bazı milletvekili arkadaşlarımla paylaştım. Köprü altında yatanlar, evsizler, bağımlılar için bir yapı kuralım. Bununla ilgili devletten, devlet kaynak aktarır. Kaynak da üretiriz sosyal projelere. Böyle bir hizmet yapalım diye düşündüm. Şu anda da üzerinde çalışıyoruz. Aksi takdirde duygusal olarak ben de duygulanıyorum. Etkisinden hala kurtulamadım. Yani kusura bakmayın. Çok yakın arkadaşımız da hepimizin tanıdığı insan. İsmini vermek istemedim. Odamdan gönderdiğim günü biliyorum. Şimdi onun ismini taşıyan adam bu hale gelmişse, onun gibi diğer arkadaşlarımızın isimlerini verdiği arkadaşların hepsini tanıyorum. Çocukları bu hale gelmişse biz kime ne anlatacağız? Ama duygusal göndermeler üzerinden bu işi halledemeyiz. Kurumsal olarak bu işlerle ilgili yapı kurmamız lazım. Şimdi bakıyorum ben, Yetim olan bir peygamberin ümmetiyiz. Yetim ve öksüze bakmayanların namazının namaz olmadığını söyleyen bir kitabın takipçileriyiz. Yetimhaneden çocuk alıp bakan kimse yok. Yıllar önce Aziz Nesin Vakfı'nı duyduğumda ya bunun ne işi var yetimlerle diyordum. Doğru düzgün yetim evi açan Müslüman toplum yok. Niye bu alanda bir çalışma yapmıyor? Son yıllarda birkaç deneme var ama şey değil. Biraz önce korkunç bir rakam, yetmiş bin kişiden bahsediyor. İstanbul'da yedi bin kişi. İnternette vardır. Uyuşturucu bağımlısı gencin feryadı diye Google'a girin. Karşınıza çıkar, feryat ediyor. Ne kadar temiz yürekli olduğunu görürsünüz. Benim var böyle birkaç tane arkadaşım. Geçen polis yakalamış, karakoldan beni arıyor. Her tarafını jiletlemiş. Köpek şey altında yatıyor. Zaman zaman ilgileniyorum. Çok zor bu tip insanları kurtarmak. Uzun soluklu çalışmalar istiyor. Gayret istiyor, cehd istiyor. Gerçekten yüreğini vermek istiyor. Profesyonel bir anlayışla yapamazsınız. O yüzden kurum kurmak ve bu konuya kendini adamak gerekiyor. Yoksa o hadisi şerifler bize söylenmiş ama biz yine Ramazan yaklaşıyor. Geldi çattı Ramazan, muhteşem iftar sofralarını kurarız. Dinimizi güzel ortamlarda yaşamaya devam ederiz. Ama Ebu Zer-i Gıfari'nin Muaviye'nin yakasından tutup vallahi Muhammed'in getirdiği din bu din değildi diye onu silkelemesinin düşündüğümüz zaman bu sosyal sorumluluğun hesabını kimden nereye veririz onu ayrıca hepimizin düşünmesi lazım. Ben bu çabayı saygıyla karşılıyorum. Hizmetçisi olacağımı taahhüt ediyorum. Yeter ki bir iş yapılsın. Ayrıca şunu da ifade etmek istiyorum. Geçen bir toplantı vardı. Vekillerle, teşkilatın. Orada bir konu geçti böyle sanatla ilgili. Büyükşehirle ilgili bir konuydu. Bizim kurumlarımız, toplum içinde konuşmayız. Müşaverede ancak problemlerini halletmesini isteriz. Ben orada meclis üyeliği de yaptım. Dedim kardeşim yıllardır müteahhit yetiştiriyoruz. Avukat yetiştiriyoruz. Her alana yatırım yaptık. Mühendis yetiştiriyoruz, doktor yetiştiriyoruz. Ve bugün dünyayı en çok etkileyen şey sanat alanındaki bir filmin karesi, bir fotoğraf karesi. Dünyada algıları değiştiriyor. Bir tane tiyatrocu, bir tane sinemacı, bir tane sinema, senarist yetiştirmek aklımıza gelmiyor. Birinci hayrı da bu derken, bu kısa filmlerin uzun filmlere dönüşüp toplumda herkesin izleyeceği yapıtlar ortaya koyan şeyler görmemiz lazım. Hangi tefsirden daha etkisizdir bir sinema filmi? Artık millet dinini, imanını sinema filmlerinden öğreniyor.
Ama maalesef birkaç tane ithal ettiğimiz arkadaş, birkaç tane de çaba gösteren İhsan Bey veya diğer arkadaşlar gibi kendi medeniyet kodlarına uygun gayret gösteren kişi bir elin parmakları kadar. Ama tiyatrolarımızı gidiyoruz yıllardır argoyu sanat haline getirmiş insanların çocuklarına teslim edip bırakıyoruz. E niye bırakıyoruz? E çünkü bu alana yatırım yapan yok. Herkes bina yapıyor. elli katlı, yüz katlı binalar yapacağız. Ahirette bizi kurtaracak hepsi. O yüzden bu genç kardeşlerimizin sadece bir evsizliğe dikkat çekmek için değil, bu işleri, sosyal sorumluluk projelerini en güzel anlatımla sanat alanı olarak icra eden, sadece bizim mahalleye değil, bütün topluma sinemalarda büyük afişlerle izleteceğimiz projelere de imza atmalarını arzu ediyorum. Bu anlamda bana ne zaman genç bir öncü olarak, genç öncü adayı olarak vazife düşerse emrinizdeyim. Hakkınızı helal edin. Abilerimin önüne geçip protokol denilen o İngiliz tanımlamasını bozarak herkesten önce çıktığım için başka bir yere daha söz vermiştim. Ee, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.